Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalıma hoş geldiniz. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Sanırım bu heyecanım da hiç geçmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdi karşınıza okumaktan en çok korktuğunuz, çekindiğiniz bir tür var mı diye soru çıksa ne dersiniz? Ben tahmin edeyim çoğu kişi kitap okumaktan mı korkulur? Kitap okumak keyifli, niye korkayım ki gibi klişe cevaplar verecektir. Benim tahminimce tabii bu. Peki Nilay sen ne dersin diye sorarsanız benim cevabım arkadaşlar aslında bir itiraflar dizisi gibi olacaktır. Şöyle ki ben yaklaşık 2 yıldır kitaplarla bu denli haşır neşirim. Daha önce de kitap okuyordum, yani okumuyor değildim tabii ki ama işte aman polisiye olsun, macera olsun, kalın olmasın, ince olsun diye diye böyle böyle kendimi belli bir dar kalıbın içine sokmuştum. Sonra yani hobi olarak okuyordum daha doğrusu. Sonra dedim ki bu 2 yıllık süreçte ben kitaplarla beraber yaşamaya başladığımı fark ettim. Kitapları içselleştirmeye başladım daha doğrusu. İçselleştirmek derken etkisinden uzun süre çıkamamak demek istiyorum. Bu iyi mi kötü mü? Onun zaman zaman iyi, zaman zaman kötü. Ama bu 2 yıllık süreç içinde tabii ki korkumu atamadım. Daha doğrusu okumaktan kaçındığım bir tür vardı. Yani tür mü desem pek bilemedim ama klasikler. Ya klasikler kalınlığından inceliğiyle alakası yok. Ben sadece dili çok mu ağır olur? Ben içine girebilir miyim korkusu vardı bende, soruları vardı. Ama bu böyle gitmez. Sosyal medyaya girdikten sonra baktım zaten herkes keyifle okuyor. Çoğunluk keyifle okuyor. Dedim yani bunu okumam lazım. Benim de okumam lazım dedim. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Tabii ki direkt evdeki klasikleri çıkardım. İşte arkadaşlarım, dostlarım, kendim de birkaç klasik aldım. Bu kadar değil tabii ki. Bunlar sadece bir kısmı. Gördükleriniz sadece bir kısmı. Böyle böyle klasiklerim birikti. Tamam da şimdi bir yerden de başlamak lazım dedim. Ne yapmalıyım? O zaman ayda bir de olsa kendimi klasikleri ayırmalıyım. Okuma planında klasikleri ayırmalıyım dedim. Böylece düzenli bir şekilde klasikleri okumaya başladım. Şimdi ben bütün okuduğum klasikleri sizlerle paylaşsam video uzar gider. Ondan dolayı sadece bugünlük seçtiğim 3 tanesini paylaşacağım. İlerleyen videolarda da, ilerleyen zamanlarda da daha doğrusu diğer okuduğum klasikleri paylaşacağım.
İlk olarak ele alacağımız kitap Charles Dickens'ın David Copperfield adlı romanıdır. Romanda 15. 16. yüzyıl İngiltere'sinde yaşayan David Copperfield'ın hayat hikayesi anlatılmaktadır. David yetim olarak doğmuş, küçükken de öksüz kalmış bir çocuk olup zor bir çocukluk süreci de geçirmiştir. Bu zor dönemini akrabası Bessie teyzenin himayesi altına girdikten sonra hayat hikayesinin nasıl değiştiğini, yazarlığa doğru gittiğini anlatmaktadır. Şimdi sırada benim ilk okuduğum klasik olan John Steinbeck Fareler ve İnsanlar adlı romanını geçiyoruz. Burada aslında tam bir hayat hikayesi anlatım, hayat dersi vermektedir bu roman. Şöyle, fareler ve insanlar derken fareler kısmında köle gibi çalışan insanları, insanlar derken de varlık içinde yaşayan insanları kastetmektedir. Yani sınıfsal farklılıkları anlatmaktadır. Bu birincisi. İkinci anlatılan önemli nokta ise gerçek hayatta rastlayamayacağımız bir dostluğu anlatmaktadır. Birbirlerinden başka kimsesi olmayan iki arkadaşın hayat mücadelesini, birbirine dayanışma hikayesini anlatmaktadır ki ben sonunda çok etkilenmiştim bu kitabın. Okumayan arkadaşlar varsa bence ilk iş bu kitabı temin edip okusunlar. Ve son olarak Shakespeare'den Romeo ve Juliet. Romeo ve Juliet denilince akla ne geliyor? Tabii ki aşk. Aşk öyle bir aşk ki benim en etkilendiğim cümleyi, Romeo'nun Juliet'e söylediği cümleyi size aktarayım. Siz de anlayacaksınız, hak vereceksiniz bana. Binlerce beter olsun gece, senin ışığın yoksa. Düşünün böyle bir aşk. Burada asırlardır birbirine düşman iki ailenin birbirini seven çocuklarının kavuşma hikayesini ve kavuştuktan sonra gelişen olayları anlatmaktadır. Böylece kitap incelememizin bugün sonuna geldik. 3 kitabımın yer aldığı incelemenin detaylarına ulaşmak isteyen arkadaşlar Nil_kitap Instagram hesabıma mutlaka göz atın diyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.